Evin telefonu sürekli meşgul. Bak, bunun da şarjı bitti.
Kapandı mı? Şimdi ne yapacağız Suraç? Bu büyük bir kazaydı. Böyle şeyler çok kısa zamanda televizyonlara haber olur. Evdeki herkes meraktan ölüyor olmalı. Ne yapmalıyız sence?
Benim bir fikrim var. Taksi durağından arayabiliriz, gidelim. Ah, oh! Sandiya sen iyisin değil mi? Gel.
Ben hemen gelirim kardeş. Yol boyunca gözünü o kızdan ayırmamıştı. Hala peşinde. Karanlığı fırsat bilmiş olmalı. Utanmaz herif. Görürsün sen, sana gösteririm. Hey bana baksana, sana diyorum. Kızım gel böyle, buraya gel. Kardeş, ne yapıyorsun sen? He? Kızı yalnız gördüğün için mi peşinden ayrılmıyorsun?
Yürü, yürü diyorum. Şimdi görürsün sen.
A- hanımefendi ben...
Benimle geliyorsun. Bana zorluk çıkarma yoksa karışmam.
Hayır lütfen. Siz, siz yanlış anladınız. Biz...
Ben ne olduğunun farkındayım. Senin gibilerin ne kadar fırsatçı olduğunu iyi bilirim ben.
Ha?
Hep aynı şey olur. Yakayı ele veren masum olduğunu söyler.
Teyze, e, bakın.
Korkma sen kızım. Yanında ben varım. Onu bir tokatta yere serecek kadar gücüm kuvvetim var.
Ama ben...
Yürü, yürü dedim.
Hanımefendi lütfen beni dinlemiyorsunuz bile. Bakın biz...
Dinlemiyorum, dinlemek de istemiyorum. Yüzüne bakıyorum da iyi aile çocuğuna benziyor. Ama yaptığı yanlış. Sokak serserileri yapar bunu. Puşkar'dan beri senin peşindeydi kızım. Gözü sürekli senin üstündeydi. Bir an için olsun gözlerini senden ayırmadı. Gözünü kırpmadı desem yalan olmaz. Söyle bakalım, niçin bu güzel kızı rahatsız ediyorsun sen? İnsanda biraz edep olur, he? Bu kadar mı karaktersizsin sen? Kızın boynundaki evlilik kolyesini görmüyor musun? Alnındaki sunduru da mı görmedin, kör müsün? O başkasının karısı, anlasana.
Hayır hayır ben... Ben...
Başkasının karısına bakmanın ayıp olduğunu bilmiyor musun?
Bakın dinleyin, beni yanlış anlıyorsunuz. O benim karım, ben de onun kocasıyım efendim.
Daha neler, karşında çocuk yok senin. Benden buna inanmamı mı bekliyorsun? Aptal yerine koyma beni. Madem onun kocasısın, niçin onu gizlice takip ettin? Otobüste yanına oturman gerekmez miydi?
Hanımefendi lütfen bakın, madem bana inanmıyorsunuz o zaman ona sorun. O size söyler.
Bana doğru olmadığını söyle kızım. Sonra onun hakkından nasıl geldiğimi izlersin.
Dediğin gibi teyze. Kocam olsa otobüste benim yanımda oturması gerekirdi. Size hak veriyorum.
Sandiya sen ne, ne yapıyorsun sen? Yardım et bana. Söyle ona, karı kocayız biz de. Bakın lütfen elimi bırakın.
Bir de zorla kabul ettirmeye çalışıyorsun ha?
Hayır hayır hayır.
Sana öyle şeyler yapacağım ki görürsün sen. Gel benimle. Yürü, yürü. Buraya gelin. Yardım edin bana.
Ne oldu bayan? Mesele nedir?
Her zamanki şey. Serserinin biri işte. Bu zavallı kızı takip ediyordu.
Anlaşıldı. Bunu bize bıraksan. Biz ona dersini veririz. Baksana bana. Ayıp değil mi yaptın? Hiç mi utanmıyorsun?
Ah, hayır bayım. Biz, biz karı kocayız.
He? Sen ne diyorsun kızım?
Evet teyze, o benim kocam ama biraz huysuz biridir. Bu yüzden sık sık sinirlenir ve bana tavır alır. Bu arada aslında aynı yere gidiyorduk ama o ayrı oturmak istemişti. Siz söyleyin lütfen, bu yanlış değil mi? Bir koca eşine bunu yapar mı hiç?
Şimdi ne olduğunu anladım. Kardeş, siz gidin.
Tamam bayan, gidelim.
Delisin sen oğlum. İnsan bu kadar güzel bir eşe tavır koyar mı? Karı koca arasında her zaman sevgi olmalı. Böyle anlamsız şeyler evliliğinize zarar verir. Bir daha asla küsmeyin.
Evet, haklısınız. Lütfen affedin beni. Söz veriyorum bir daha olmayacak. Karımı hiç üzmeyeceğim.
Tamam, berhudar olun.
<laughs> Ne oldu, korktun değil mi? Bence o kadar çok korktun ki bu yüzden ağzını bile açamadın.
Gülmek sana gerçekten de çok yakışıyor Sandiya. Seni hiç böyle görmemişim ben. Bu kadar haylaz bir kız olduğunu bilmiyordum. Gerçekten bir an için çok korkmuştum. Bana bir temiz sopa attıracağına ikna oldum neredeyse.
Sen de beni çok korkuttun. Seni bir daha hiç göremeyeceğimi düşünmüştüm.
Sandiya, gel gidip evi arayalım hadi.
Gerçekten çok kötü bir kazaymış. Sağ çıkmak mümkün mü bilmiyorum. Ah Tanrım. Lütfen Suraj'ın başına kötü bir şey gelmesine izin verme.
Kamla lütfen. Kötü şeyler düşünme.
Evet Kamla, Yüce Tanrı Suraj ve Sandiya gelini mutlaka korumuştur.
Bakın, Suraç ve Sandiya geldi.
Ah! Suraç! Sandiya gelin. İyisiniz değil mi? Yüce Tanrı'ya şükürler olsun. İkiniz de sağ salim geri döndünüz. Bugün sadece, sadece biz değil, bütün Hanuman halkı sizin için dua etti.
Suraç abi, ben biliyordum. Yengemin gitmesine izin vermeyecektin. Teşekkür ederim Suraç abi.
Suraç canım, Çotu siz gittiğinizden beri ağlıyordu. Emin ol, dünden beri birkaç kilo vermiştir. Ah, Santos! Hey Santos!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.